Lütfen bekleyiniz. Lütfen bekleyiniz. Lütfen bekleyiniz. Lütfen bekleyiniz.
Yol boş, ne yapayım?
Lütfen bekleyiniz.
Peki.
Lütfen bekleyiniz. Lütfen bekleyiniz. Lütfen bekleyiniz. Lütfen bekle. Lütfen bekleyiniz.
Beyefendi ne yapıyorsunuz ya?
Lülülül bekliyorum.
Yol boş, araba da geçmiyor. Geçsenize karşıya.
Ya şimdi bir sıkıntı olur falan, ne bileyim.
Ya ne sıkıntısı olacak? Bekliyor bir de. Saf mıdır nedir?
Cezası var.
Nasıl yani? Ne cezası? Yaya da ceza mı olur ya?
Olur, varmış. Kayınbiraderim söyledi geçen bir tane gazetede okumuş. Adam biri böyle sizin gibi yol boş diye kırmızı ışıkta karşıya geçerken ertesi gün tak evine ceza gelmiş. Hem de bayağı yüklü bir miktar gelmiş. Ne kadar bilmiyorum ama çok yüklü ceza gelmiş.
Yapma ya.
Vallahi.
Bekleyeceğiz o zaman.
Lütfen bekleyiniz. Lütfen bekleyiniz.
Ya yol da boş. Acaba butona mı bassak?
Bastım ben. Bir şey fark etmiyor. Bastım. Alo. Tilbecim ne yaptın hayatım? Annene mi gidiyorsun? Hayır, lütfen. Ben geliyorum, yoldayım, ışıklardayım. Geleceğim 5 dakikaya. Konuşmak istiyorum seninle evde. Tilbe hayır.
Lütfen bekleyiniz.
Büyük cezası var. Geçmeyin karşıya.
Ne cezası kardeşim? Allah Allah, yayayız biz ya.
Yayamaya dinlemiyorlarmış vallahi. Geçen benim kayınbiraderim kırmızı ışıkta karşıya geçti. Mobese'den bunu tespit etmişler. Ertesi gün tak kapısında belirttiler.
Kapısında mı belirdiler?
Hı.
Ne yapacağız ya?
Ne olmuş kız?
Kapısına gelmişler. Kayınbiraderi kırmızı ışıkta geçti diye polisler gelmiş almışlar teyze.
Kırmızı ışıkta geçtin diye hapse gir olacak iş mi?
Hapis cezası da mı varmış?
Tabii. Resmi gazetede yayınlanmış. Kaynanam söyledi.
Neymiş?
Ya insanların kaynanalarını hem para cezası kesip hem hapse tıkıyorlarmış. Resmi gazetede yayınlanmış.
Hadi buyur. Bekleyeceğiz abi o zaman. Yapacak bir şey yok.
Lütfen bekleyiniz. Lütfen bekleyiniz.
Butona mı bastın?
Bastım efendim ben. Defalarca bastım. Deminden beri buradayım. İlk geldim bastım, hiçbir şey olmuyor.
Bastı.
Lütfen bekleyiniz.
Lütfen bekleyiniz.
Ne yapıyorsun ya? İnanamıyorum sana.
Lütfen bekleyiniz.
Terbiyesizlik.
Tamam. Of.
Lütfen bekleyiniz.
Beyefendi senin elin efsunlu mu? Sen basınca olacak mı yani? Millet geçecek mi? Lütfen ya. Basıp durmayın. Burada sinirimiz bozuluyor yeter. Allah Allah. Olmuyor işte bırakın.
Lütfen bekleyiniz.
Ya neyi bekliyorsunuz ya?
Cezası büyük.
Ne diyorsun ya sen?
Sormayacak mısın cezasının ne olduğunu?
Yok. Yani cezası varsa beklenecek.
Lütfen bekleyiniz.
Neyi ulan neyi? Sabahtan beri bekliyoruz zaten. Daha neyi bekleyelim Allah aşkına yeter ya. Benim evime gitmem lazım. Geç kalıyorum şu anda. Acil evime gitmem lazım. Lütfen bekleyiniz, lütfen bekleyiniz. Ulan bir kere de şimdi karşıya geçebilirsiniz de ya. Allah Allah neymiş bu canım bu kadar hayret bir şey ya. Şimdi karşıya geçebilirsiniz. Dedi, vallahi dedi. Dedi.
Bizi kandırabilirsin. Yukarıdakini nasıl kandıracaksın?
Yukarıdaki mi?
Mobese. Her şeyi görüyor. Yapma oğlum kendine lütfen.
Lütfen bekleyiniz.
Of! Abi çok saçma ya.
Abi çok saçma ya. Sizin kuşağın olayı da bu. Terbiyesiz! Daha geleli 2 dakika olmuş. Hemen bir isyan, sorgulama. Biz kaç saattir bekliyoruz burada.
Ya siz bekliyorsunuz diye biz de mi bekleyelim?
Güzel kardeşim. Bak bu kurallar, bu yasaklar, bu cezalar boşuna mı? He? Bu trafik ışığı İstanbul trafiği denilen bu kaotik oluşumu düzenleyip, tertipleyip, derleyen bir olgu. Evet, olgu bu, olgu.
Sen hangi ara bu kadar sahiplendin bu olayı ya?
Saçma yani.
Yani saçma böyle bir şey olamaz. Siz ilk mi geldiniz?
Ya ben ne fark eder?
Abicim benim kaynanamı tutukladılar bu yüzden.
Ben de karşıya geçmeyiz.
Karşıya geçemeyiz.
Ben ama sizin söylemesini istemiyorum.
Geçelim, geçelim.
Ya susun Allah aşkına susun ya. Gereksiz bir tartışma içindesiniz şu anda.
Ya ne yapalım beyefendi?
Yani bu ışıktan karşıya nasıl geçebiliriz? Onu düşünmek yerine sen mi geçtin ben geçtim. Yeter ya.
Ya beyefendi ne yapalım Allah aşkına? Yandaki denize atlayıp karşıya mı yüzelim ya? Aa! Lan adam resmen denize atladı. Lan çeşit çeşit insan var. Gerçekten var yani.
Lütfen bekleyiniz.
Bekliyoruz biz kardeş, rahat ol.
O zaman şey yapalım ya. Oturalım.
Hadi. Olur, ayakta bekleyin. Amcık diye atladı suya.
<laughs> Nasılmış? <laughs> Böyle geçerler işte karşıya. Tamam biraz ıslandım ama olsun. Sonuçta karşıya geçtim. Geliyorum kirve. Siz de orada hala bekleyin kerizler.
Lütfen bekleyiniz.
Akıntı çok bugün. Akıntı olmasa ben çapa çupa ben sağlam iyi yüzücüyüm ben.
İşte gördünüz. Her şeyin bir sistemi var. Eğer karşıya yüzerek geçilebilseydi bu ışığı buraya kadar getirip
Tamam ama tamam. Lütfen ama ya.
Lütfen bekleyiniz. Lütfen bekleyiniz.
Karşısı o kadar güzel görünüyor ki.
Kim bilir karşıda ne yapıyorlardır şimdi.
Ya ben karşıya hiç geçmedim ama karşıda çikolata şelaleleri olan kafeler varmış.
Tabii tabii. Öyle. Çok güzel bir dünya varmış orada. Öyle böyle değil.
Ya nasılmış?
Bilmiyorum ama çok güzelmiş bayağı yani.
Lütfen bekleyiniz. Lütfen bekleyiniz.
Karşı kaldırıma geçemeden burada öleceğiz. En azından ben ölürüm gibi.
Aa teyze! Ne diyorsun ya?
Öyle düşünme teyze. Öyle düşünme. Öyle düşünme teyze, öyle düşünme.
Çıkacak kolu bırak.
Öyle düşünme. Bunu bir sınav gibi düşün.
Peki ya gerçek sınav karşı taraftaysa?
Nasıl?
Şimdi abi diyelim karşıya geçtik. Bizi orada bekleyen ve asla yeşili yanmayan bir ışık varsa?
Öyle düşünme. Öyle düşünüyorsun. Düşünüyorsun, düşünme. Şimdi biz burada bu kadar bekledik ya. Karşıda bütün ışıklar yeşil yanacak bize. Böyle düşün.
Lütfen bekleyiniz. Lütfen bekleyiniz.
Yok abi, ben geçiyorum karşıya.
Ne diyorsun?
Nasıl ya? Olur mu öyle şey?
Olacaksa olsun ya.
Hayır, olur mu öyle şey ya? Biz burada bekliyoruz. Keriz miyiz biz?
Bekleme. Sen de geç. Sabahtan beri bir tane araba geçmedi ya. Neyi bekliyoruz arkadaşlar biz burada?
Ya mevzu araç değil. Mevzu sistem. Ama biz bunları konuştuk. Geçemezsin karşıya.
Geçerim. Açılın arkadaşlar.
Yürü be abla, arkandayız biz.
Evet abla, geç karşıya, arkandayız.
Gençler benimle karşıya koşarak geçmeye var mısınız?
Ha yok abla, biz arkandayız. Rehan sen emin misin?
Evet. Eminim Hayati. Açılın!
Önce beni çiğnemen lazım. Bak ya.
Geçiyorum arkadaşlar.
Reyhan seni tanıyamıyorum artık.
Lütfen bekleyiniz.
Geçiyorum.
Lütfen bekleyiniz.
Kes sesini be!
Hadi abla, hadi geçersin. Hadi.
Reyhan, Reyhan hayatım. Geçti, geçti, üzülme. Bak sen en azından denedin. Bir de bize bak. Hala buradayız.
Dostlar, denedik. Havadan denedik, karadan denedik. Nedendir bilinmez. Bazılarımız sudan bile denedi. Ama olmadı. Olmayacak. Sizi bilmiyorum ama ben bu hayatta hep aceleciliğimden çektim. Bu ışık bana beklemeyi öğretti. Yolumu aydınlattı. Eminim size de bir şeyler katmıştır. Bir şeyleri anlamanızı sağlamıştır. Biliyorum. Hepiniz sitem ediyorsunuz. İsyan ediyorsunuz. Ama hepiniz biliyorsunuz ki içimizde, ta şurada, burada beklememizin bir nedeni var. Onu biliyoruz. İnanın. Bu ışığa inanın. İnanın bu ışığa. Güvenin. Bakın, o taraftan bu tarafa geçmenin bu ışıktan başka bir yolu yok. Anlayın bunu. Şimdi size son bir kez sormak istiyorum. Bu trafik ışığı bize şimdi karşıya geçebilirsiniz diyene kadar bekleyecek miyiz? Bekleyeceğiz!
Lütfen bekleyiniz.
Bekleyecek miyiz?
Beyefendi, ne yapıyorsunuz? Kimsiniz?
Biz belediyeden geliyoruz.
Ya nereden gelirseniz gelin. Bu kırmızı ışık hepimiz için yanıyor. Öyle şakalara karşıya geçemezsiniz.
Arkadaşım bozulmuş, değiştiriyoruz.
Lütfen bekleyiniz.
Ya bakın duymuyor musunuz? Lütfen diyor. Bekleyiniz diyor. Ya bu bize beklemeyi öğretti. Ya bu bir olgu ya, olgu. Olgu evet.
Pardon, pardon. Siz belediye değil misiniz? Bizi bilirsiniz. Kırmızı ışıkta yayaların karşıdan karşıya geçmesinin bir para cezası var mı?
Vallahi rakam olarak tam bilmiyorum ama böyle 200 lira falan bir cezası var. Bir dakika. Siz yoksa bu bozuk ışıklar yüzünden mi karşıya geçmiyorsunuz? E?
Bir şey olacak.
Ne alaka ya?
Ben bir arkadaşı bekliyorum.
Yoğunluk oldu.
Bir şey var.
Tabii tabii. Çünkü öyle olsa arkada koskoca üst geçitten geçersiniz değil mi?
Aa, üst geçit mi varmış?
Ay.
Al teyze al.
Ay.
Lütfen bugün burada yaşananları hiç kimse hiç kimseye anlatmasın.
Evet, doğru. En doğrusu bu.
Yarın öbür gün bir yerde karşılaşırsak da lütfen hiç kimse kimseyi tanımasın.
Tabii, mantıklı, mantıklı.
<laughs> Şimdi böyle tatlı tatlı ne yapalım? Üst geçitten karşıya geçelim. <laughs> Hadi buyurun.
Hayır, şimdi geçelim de. Ya şimdi burada inçik, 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 inçik. İnçik yani yoruluruz diyorum. O yüzden kısa yol varken niye buradan geçmiyoruz?
Ya mantıklı.
Araba da yok.
O zaman şimdi karşıya geçebilirsiniz.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.